Ses, ses, ses 1 2. Saygıdeğer food court sakinleri. Bugün burada fast food tarihi adına altın harflerle kazanacak bir ana tanıklık ediyoruz. Doymuyo. Tavukta son nokta. Evet. Karşımızda sürekli büyüyen, yeni şubeler açan devler var. Karşımızda bir lezzet balonu var. Bu balonu benimle birlikte patlatmaya var mısınız? Nereye gidiyor la bu? Heh. Dur bir de konfeti patlatalım.
Abicim konfeti yasak.
Açılış var amcaoğlu.
Abicim yasak.
Konfetisiz açılış olmaz. Sen kime çalışıyorsun oğlum?
Yahu kural böyle. Tamam, patlat tamam.
Al lan al, bu sefer de ben istemiyorum. Ha. Zaten bizim işimiz şov değil amcaoğlu.
Çelenk mi gönderdiler?
Çaktırma, ben gönderdim amcaoğlu. Vatandaşa bükemediğimiz bileği öptük mesajı veriyorum. Sanki Doyuyo göndermiş gibi. <laughs> Ben de hayırlı olsuna gideyim amcaoğlu.
Kime gidiyorsun?
Bana hayırlı olsun amcaoğlu. Onlara da geçmiş olsun. <laughs>
Hadi git hadi.
Hadi görüşürüz. Şu ışıltılı dünyaya bak. Şu ambiyans, şu ahşap masalar, şu kaliteli insan kitlesi. Sanki bana fine dining restoran. Şşt genç birey, gel bakayım buraya.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Sen asıl kendine nasıl yardımcı olacaksın onu düşün güzel kızım. İsminiz bile yanlış. Neymiş? Doyuyo. Gelen yiyecek doymayacak ki bir daha gelsin güzel kızım, yanlış mıyım? Bak adam orada ne yazmış? Doymuyo. Yiyor yiyor doymuyor. Bence iddialı. Ben etkilendim. O zaman artık doyum başlasın. Sevgili dinleyenlerim, bugün dükkanı açtım. 3 kişi geldi. Biri yanlışlıkla durdu, diğer ikisi de adres sordu. Bazı dükkanlar açılırken alkış duymazsın evlat. Çünkü bazı dükkanlar sessiz açılır. Ben Ferit. Bazı dükkanlar müşteriye değil, inadına açılır kardeşim.